Bölgedeki durum Çin ordusunun Japon ve Güney Kore kuvvetleriyle karşı karşıya gelmesiyle daha da kötüleşti. Büyük hesaplaşma Amerika Birleşik Devletleri ve NATO ordularının olay yerine gelip durumu tırmandırmasıyla gerçekleşir. Bu güçlü ülkeler arasındaki anlaşmazlık hızla büyük bir askeri güç gösterisine dönüşür. Askeri gemiler kilit noktalara hareket eder. Uçaklar it dalaşına ve bombardımana hazır bir şekilde gökyüzüne çıkarken, piyade ve zırhlı araçlar sahadaki düşman çatışmalarına hazırlanır. Dünya devam eden savaşı dehşet içinde izliyor ve bu büyük askeri çatışmanın sonucunun ne olacağını merak ediyor. Uluslararası toplum itidal ve diplomasi çağrısında bulunmaktadır. Bu dünya güçleri arasında tam ölçekli bir savaşın sonuçlarından korkuyorlar. Bu arada her ülkenin kendi evinde halk korku, öfke ve kararlılıkla tepki veriyor. Dünya genelinde savaşa karşı ve savaş yanlısı yürüyüşler yapılıyor. İnsanlar bu eşi benzeri görülmemiş çatışmanın gerçekliğiyle ve bunun kendi hayatları ve dünya genelinde yaratabileceği potansiyel sonuçlarla boğuşurken, askeri uzmanlar mevcut durumda her iki tarafın strateji ve taktiklerini yorumluyor. Çatışmada kullanılan ileri teknoloji ve silahların altını çizerek ilgili ulusların sahip olduğu muazzam engelleme gücünün altını çiziyorlar. Daha çok görmek ister misiniz? Dizimizin tüm bölümlerini web sitemizden izleyin. Bugün başlayın ve bir sonraki Dünya Savaşı'nın potansiyelini keşfedin. Avrupa Birliği, NATO, Japonya ve Güney Kore ile Çin arasındaki çatışma tırmanırken Tayvan'daki durum da kötüleşiyor. Kritik Tayvan topraklarının ve geniş altyapı alanlarının Çin ordusu tarafından istila edildiği acı bir şekilde ortadadır. Tayvan bu işgalin sonuçlarına katlanıyor. Kendi ülkelerindeki savaşta savaş alanına dönmüş bir ülkede dehşete katlanmak.
İnsanlar derme çatma kamplarda barınmaya çalışıyor. Kendilerini ve sevdiklerini artan şiddetten korumaya çalışıyorlar. Her şeye rağmen Tayvan ordusu gerilla saldırıları ve vur-kaç taktiklerini kullanarak vatanını geri almaya çalışan Çin işgaline karşı savaşmaya devam ediyor. Uluslararası toplum bu çabaları takdir etmekle birlikte endişe de duyuyor. Çatışmanın uzaması Tayvan'daki insanların acılarını arttırabilir. Çin ordusu ilerliyor, ele geçirilen topraklar üzerinde bir dayanak noktası oluşturmak ve kontrolü sağlamlaştırmak için çalışırlar. Anahtar altyapıları güvence altına alıyoruz. Varlıklarını güçlendirmek için birlikleri adadaki stratejik noktalara konuşlandırın. ABD, NATO, Japonya ve Güney Kore Tayvan'daki ciddi durumun farkına varmış ve bölgedeki stratejilerini yeniden değerlendirmek zorunda kalmıştır. Askeri ve siyasi liderler, Tayvan'a ilişkin seçenekleri ve daha geniş çaplı bir çatışmanın nasıl ele alınacağını değerlendirmek üzere bir araya geldi. Dünya Tayvan'da yaşanan trajediyi gördükçe krize acil bir çözüm bulma ihtiyacı da artıyor. Amerika Birleşik Devletleri ve NATO, çatışmanın diplomatik müzakereler yoluyla barışçıl bir şekilde çözülmesi için uluslararası çabalara öncülük ediyor. Gerilimler ve söz konusu riskler göz önüne alındığında diplomasinin daha büyük bir felaketi önlemede başarılı olup olamayacağını göreceğiz. Çin ile ABD, NATO, Japonya ve Güney Kore ittifakı arasındaki çatışma şiddetlenirken medya ve haber raporları standart dünya düzeninin çözülmekte olduğunu ortaya koydu. Kaosun eşiğindeki bir dünyanın acı gerçekliğiyle karşı karşıya kalan küresel toplum, bölgesel ve bireysel sınırlarındaki askeri güvenliği arttırmaktadır. Eski müttefikler artık birbirlerine şüpheyle bakıyor ve sınırlarını potansiyel tehditlere karşı savunmaya hazırlanıyor. Daha önce barış ve işbirliğinin tadını çıkaran uluslar kendilerini bir korku ve güvensizlik döngüsü içinde hapsolmuş bulurlar. Bu yeni dünya düzeninin ortasında küçük ülkeler, özellikle de çatışmaların merkez üssüne yakın olanlar kendilerini savunmasız ve açıkta hissediyorlar. Tırmanan küresel çatışmada bir sonraki hedef olmaktan korkan bu ülkeler, savunmalarını güçlendirmek için acele ediyorlar.
Krize ilişkin kamuoyu algısı artık çeşitli medya kuruluşlarından gelen bilgilerden etkilenmektedir. Sosyal ağlar görüşler, teoriler ve yanlış bilgilerle dolu. Artan panik ve belirsizlik, küresel toplumun endişelerine yanıt olarak Birleşmiş Milletler, durumu ele almak ve istikrar duygusunu yeniden tesis etmek amacıyla dünyanın dört bir yanından liderleri bir araya getiren acil bir zirve düzenler. Çatışma aktörleri arasındaki gerilimler şüphecilik yaratır. Bu da BM'nin diplomatik bir çözüme aracılık etmesini zorlaştırıyor. Krizin ortasında gündelik hayata dünyanın dört bir yanında tedirginlik ve endişe nüfuz ediyor. İnsanlar uluslararası işbirliğinin azaldığını ve milliyetçiliğin arttığını gördükçe geleceklerinden endişe duyuyorlar. Dünya, yeni dünya düzeni gerçeğiyle yüzleşirken uluslararası ekonomi de zorlanıyor. Ticaret çatışmaları ve yaptırımlar, mal ve hizmetleri sekteye uğratarak durgunluk ve belirsizliğe yol açar. Dünya şimdi bu yeni ve belirsiz manzarada yönünü bulma gibi zor bir görevle karşı karşıya olduğu için bir yol ayrımında. Gerilimler tırmanmaya devam ederken çatışmanın sonuçları ve dünya düzeninin parçalanması tüm dünyada yankılanarak gelecek nesiller için tarih sahnesini hazırlıyor. World War III'ün son bölümlerinden haberdar olun, hemen abone olun ve bildirimleri açın. Teşekkürleriniz için. En yeni sürümlerimizden haberdar olmak için bizi sosyal ağlarımızda takip edin. Instagram, Facebook ve Twitter'dan bahsediyoruz. Ne isterseniz biz oradayız. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Geldiği yerde çok daha fazlası var. Açıklamadaki URL bağlantısını kullanarak tüm multimedya kütüphanemize bugün erişmek için web sitemizi ziyaret edin. İkinci Dünya Savaşı hakkında bilginiz var mı? İkinci Dünya Savaşı'nın son büyük muharebesi mi? Yanıtınızı YouTube yorumlar bölümüne yazın. Lütfen doğru cevabı not edin.
Cevap Okinawa Savaşı. Tayvan ve çevresindeki bölgelerde savaş devam ederken Çin ordusu kendini tehlikeli bir durumda buluyor. Birleşik Devletler, NATO, Japon ve Güney Kore kuvvetleriyle karşı karşıya. Bir zamanlar yenilmez görünen Çin ordusu zemin kaybetmeye başlar. Uluslararası koalisyonun üstün teknolojik koordinasyonu ve taktiksel becerisi Çin ordusu için zorlu bir meydan okuma olduğunu kanıtladı. Çin, gidişat değiştikçe Tayvan ve bölgedeki eylem ve hedeflerini yeniden gözden geçirme baskısıyla karşı karşıya. Sahadaki kesin gelişmeler karşısında Çin'in liderleri zor kararlar almak zorundadır. Yenilgi ulusun peşini bırakmıyor ve uzun süreli bir çatışmanın sonuçları Çin hükümeti ve halkı için giderek daha belirgin hale geliyor. Çin'deki belirsiz askeri harekat haberleri Çin ordusunun ruh halini etkiliyor. Askerler ve subaylar görevlerinin hedeflerini ve motivasyonlarını sorguluyor ve çatışmanın insani maliyetini görmezden gelmek mümkün değil. Bu arada uluslararası toplum durumu yakından takip ederken ülkeler çatışmaya ilişkin tutumlarını değiştiriyor. Çin'i destekleyen ülkeler uzun süreli ve yıkıcı bir savaşın küresel sonuçlarıyla karşı karşıya kalırlar. Çin ordusu zorluklara rağmen hala şiddetli bir direniş gösteriyor. Çatışmalı bölgelerde çatışmalar ve muharebeler devam etmekte olup her iki taraf da önemli kayıplar vermektedir. Çatışma devam ederken durum belirsiz ve değişken olmaya devam ediyor. Güç dengesinin değişmesiyle birlikte küresel toplum sonucu merakla beklemektedir. Bu çatışmanın çözülmesi dünya düzenini ve küresel istikrarı önemli ölçüde etkileyebilir. Çin ordusu baskı altında aniden Tayvan'dan çekildi. Uluslararası gözlemciler rahatladı, ancak çekilmenin geçici olabileceği ortaya çıktı. Birleşik Devletler askeri uyduları tam da barışçıl bir çözüm için umut doğmuşken endişe verici bir durum tespit etti. Güneydoğu Asya açıklarında gizli denizaltı.
Bu tehdidin ortaya çıkması uluslararası toplumda şok etkisi yarattı. Analistler ve askeri uzmanlar denizaltıların hedefini ve bölgeye ya da ötesine yönelik bir tehdit oluşturup oluşturmadığını belirlemeye çalışıyor. Çin kuvvetlerinin Tayvan'dan çekilmesine rağmen durumun değişken ve öngörülemez olmaya devam ettiği açıktır. Amerika Birleşik Devletleri, NATO, Japonya ve Güney Kore, Çin ile olan çatışmalarını izlerken gizli denizaltılardan kaynaklanan yeni zorluklarla yüzleşmek zorundadır. Herkesin aklındaki soru bundan sonra ne olacağı? Küresel belirsizlik karşısında tansiyon yükseliyor ve gerilimin daha da tırmanması ihtimali beliriyor. Gizli denizaltının keşfedilmesiyle birlikte krizin sona ermekten çok uzak olduğu açıktır. Karmaşık jeopolitik oyun dahil olan herkes için potansiyel olarak korkunç sonuçlar doğuracak şekilde oynanıyor. İstihbarat teşkilatları korkunç bir gerçeği gizleyen gizli denizaltının kökenini ve niyetini araştırıyor. Denizaltı Çin'in askeri cephaneliğinin bir parçasıdır. Denizaltı, hiçbir uyarıda bulunmadan Tayvan'ın başkenti Taipei'ye doğru bir nükleer füze fırlatır. Bu küstah saldırganlık eylemi dünyayı şok ve şaşkınlık içinde bıraktı. Birkaç dakika içinde tesis edilmiş olan kırılgan barış parçalanmaya başlar. Dünya, milyonlarca insanın hayatını tehlikeye atacak feci bir çatışma riskiyle karşı karşıya. Uluslararası toplum olası bir füze saldırısı karşısında öngörülemeyene hazırlanıyor. Nükleer bir saldırının potansiyel yıkımı ve bunun sonucunda Çin, ABD ve NATO arasındaki çatışmanın tırmanması. Az istiyor musunuz? Serimizin tüm bölümlerini web sitemizde görebilirsiniz. Bir sonraki Dünya Savaşı'nın potansiyelini bugünden keşfedin. Video oluşturmak ve yüksek kaliteli kopyalar üretmek için gelişmiş yapay zekayı kullanın. Ayrıca bağımsız hizmetlerin, birinci sınıf barındırmanın ve maksimum çevrimiçi gizlilik korumasının keyfini çıkarın. Özel indirim ve promosyonları kaçırmayın. Açıklamadaki bağlantıları kullanarak bugün kaydolun. İlgi çekici içerik oluşturma yolculuğunuz şimdi başlıyor.